Olay Düzce'nin Kemerkasım Köyü ile Hatipli Ketenciler Köyleri arasında meydana geldi. Edinilen bilgilere göre İstanbul'dan Düzce'ye açık öğretim sınavları için gelen iki genç, tarihi su kemerlerini gezmek için Kemerkasım Köyü'ne gitti. Buradan navigasyon açıp Düzce Üniversitesi bölgesine gitmek isteyen gençler, Hatipli Ketenciler Köyü'ne doğru seyir haline geçti. Orman yoluna girip kaybolan gençlerin aracı çamura saplanınca bölgede mahsur kaldılar. Gençler yüz on iki acil çağrı merkezini arayarak durumlarını bildirdi. İhbar üzerine bölgede jandarma ekipleri arama çalışmalarına başladı. Gençlerle sürekli telefon halinde olan jandarma ekipleri kayboldukları yeri tespit edebilmek için sürekli bağlantı kurdu. Gençlerin aracının kaldığı yer tespit edilince ekipler bölgeye çamurlu yollardan ulaşmaya çalıştı. Yaklaşık üç buçuk kilometrelik yürüyüşün ardından gençler sağ salim bulunarak jandarma aracına getirildi. Gençler daha sonra karakola getirildi.